Bazen bir rüya olur, sessizdir ama kalbinde yankılanır. Gözlerin açıkken duyamadığın bir sesi, gece olur, ruhun sana fısıldar. Hiç uyandığında kalbinde bir ses hissettin mi? Ne kelimelere dökülebilen, ne de unutulabilen bir ses. Belki sana bir şey söylüyordu. Ama sen uyanır uyanmaz o sesi kaybettin. İbn Arabi der ki, rüya ruhun konuştuğu dildir. Gündüz kalp susar, gece ruh dile gelir. Ruhun sesi insanın en gizli aynasıdır. Onu duymak için göz değil, kalp gerekir. Ve o ses bazen bir uyarıdır, bazen bir müjde, bazen de Allah'ın sana özel fısıltısıdır. Ruhun dili, sessiz mesajlar. Bir rüya düşün, hiç kimseye anlatamadığın ama kalbinde yankısı hala süren bir rüya. İbn Arabi'ye göre bu tür rüyalar, ruhun doğrudan kalple konuştuğu anlardır. O an ruh perde arkasından seslenir. Sakın unutma, ben hala senin içindeyim. Rüya sadece görüntü değil, kalbinin içinden geçen duygunun yankısıdır. Kimi zaman o ses bir çocuğun ağlamasında gelir, kimi zaman bir annenin duasında, kimi zaman da sessizliğin ortasında. Ve sen onu duyamadığında aslında ruhun sana sesleniyordur. Kalbini sustur, beni dinle. İbn Arabi'ye göre ruhun sesi. İbn Arabi şöyle der: Rüya ruhun gökyüzüne açılmış kapısıdır. O kapıdan her gece hakikatin yankısı gelir. Bazı rüyalar vardır ki o ses sana sadece bir şey anlatmaz, seni bir yöne çağırır. Bazen seni uyarır. Yanlış yoldasın, kalbin bulanmış. Bazen seni müjdeler, doğru yoldasın, sabrın karşılığı geliyor. Ama dikkat et, ruhun sesi herkesin anlayacağı bir dilde konuşmaz. O sadece saf bir kalbin duyabileceği tondadır. Bu yüzden İbn Arabi uyarır. Ruhun sesini duymak için nefsin gürültüsünü sustur.
Peki rüyada bir ses duymak ne anlama gelir? İbn Arabi'ye göre 3 tür ses vardır. Nefsin sesi, insanın kendi içsel korkularının yankısıdır. Karanlıkta yankılanan bir çağrıdır ama ilahi değildir. Meleğin sesi kalbe huzur verir. Genellikle rahmetin ve rehberliğin işaretidir. Hakikatin sesi ne bir kelimeyle duyulur ne de kulağa gelir. Sadece kalp bilir ve titrer. Bu Allah'ın kuluna doğrudan hitabıdır. İşte rüyada ses duydum diyorsan önce kalbine sor. O sesi duyduğumda huzur mu hissettim, korku mu? Çünkü ruhun sesi korkutmaz, sükunet verir. Ruhun çağrısı, uykuda uyanış. Birçok insan rüyasında ağlar, bağırır ya da konuşur. Ama bil ki her söz ruhun kendi içindeki yankısıdır. İbn Arabi'ye göre bu, uykuda uyanmanın işaretidir. Rüyada ağlayan, ruhunun özlemini duyan kişidir. Rüyada sessiz kalan, sabrın hakikatini öğrenendir. Belki de o gece sen konuşmadın ama ruhun konuştu. Ve sabah sen sadece o yankının gölgesini hatırladın. Ruhun sesi insana kendi derinliğini gösteren bir aynadır. O aynaya bakan kendini görür. Ama korkma, çünkü o ses seni kendine döndürmek için vardır. Ruhun sırrını korumak. İbn Arabi der ki, ruh bir sırla yaratılmıştır. Onu herkes duyamaz, herkes anlayamaz. Eğer bir rüyanda sana bir şey söylendiğini hissediyorsan, o sesi kimseye anlatma. Çünkü o sana özel bir emanet olabilir. Belki bir dua, belki bir uyarı, belki bir müjde. Ama her durumda sadece seninle Allah arasında kalmalı. Bir sırrı paylaştığında onun manası azalır. Ama kalbinde sakladığında büyür, güçlenir. Ruhun sesi de böyledir. Onu koru. Çünkü o seninle hakikat arasında en saf bağdır.
Ruhun konuşur ama çoğu zaman kalp meşguldür. O yüzden rüyalar sessizliğin içinde fısıldanan dualardır. Belki de senin rüyanda duyduğun ses bir uyarı değil, bir davetti. Gel diyordu sana. Kalbini dinle. Çünkü hakikatin yolu sessizlikten geçer. Eğer sen de rüyanda bir ses duydun ve onun anlamını hala merak ediyorsan, belki de o ses seni buraya getirdi. Videoyu beğenmeyi, yorumlarda rüyanda hissettiğin sesi paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutma. Çünkü her yorum başka bir kalbe yol açar. Ve belki bir sonraki video senin rüyanın cevabı olur.